Abi Mountain Dew dener misin? Mountain Dew enerji halini aldım. Enerji içecek halini aldım. Dikkatinizi çekerim. Şöyle yüz seksen miligram kafein. Bayağı kafeini var yani. Aga şaka maka bunu teklesem uçarım amına koyayım. Aynı o şekil yapacağız zaten. Ay ananı. Oo, mavi. Ah. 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 Tekleyemedim lan. Soğuk çünkü dişim ağrıdı. Diş, diş sancı girdi amına koyayım. Dişime sancı girdi amına. Ah, pardon. Baya güzel ama bunun tadını ben beğendim ha. Mountain Dew Energy. Tadını beğendim. on üzerinden dokuz.